Evet, takvim yaprakları Mart 2023'ü gösteriyor. Aksaray'a adeta bereket yağıyor. Ramazan bereketiyle geldi dersek gerçekten de tam anlamıyla günün sözünü söylemiş oluruz. Evet, ne demiş atalarımız? Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. Selamünaleyküm. Aleykümselam.
Aksaray'ımız Türkiye'mizin ortası diye adlandırabileceğimiz merkezi bir konumda Tuz Gölü Havzası içerisinde yer alan bir ilimiz. Dolayısıyla da ülkenin yağış ortalamasının en az bölgemiz ve şehrimiz. Aksaray'ımızda kuraklık önemli bir konu, gündem maddesi. Her yıl üzerinde düşündüğümüz, tartıştığımız, konuştuğumuz konuların başında yer almaktadır. Tüm toplum kesimleri tarafından. Dolayısıyla yağışlar bizi doğrudan etkilemekte. Bu yılda yağışlarımız biraz azalış gösterdi. Bundan da vatandaşlarımız ve bizler idareciler olarak Müteessir olduk ve konuyu takip ettik. Yağmur dualarına çıktık. Bununla ilgili ne tür tedbirler alınabilir idari olaraktan bunların arayışı içerisine girdik. Vatandaşlarımızı bilgilendirmeye çalıştık. Vatandaşlarımıza sürekli bu konunun önemine vurgu yaptık. Ama Mart ayı içerisinde Allah'a hamdolsun biraz yağışlarımızda artış oldu. Ama bu beklediğimiz seviyede ve düzeyde değil. Bunu tabii ki kabul etmek gerekiyor. Su konusunda bizim tekraren yine tedbiri elden bırakmadan tasarruflu bir şekilde kullanmamız önem arz ediyor. Tabii ki de inşallah Nisan ayı içerisinde de yağışlarımızın biraz daha artmasıyla beraber bu yılki açığımızı bir nebze olsun kapatacağımızı düşünüyoruz, tahmin ediyoruz. Yine vatandaşlarımızdan isteğimiz, talebimiz suyu kullanırken dikkatli kullanmaları ve tasarruf konusunda tüm tedbirlere riayet etmelerini kendilerinden önemli arz ediyoruz, talep ediyoruz. Aksaray ve bölgemizde beklenmedik şekilde Mart ayı içerisinde aslında çok fazla gerçekleşmez ama kar yağışı gerçekleşti. Özellikle yüksek yerlerde, bölgelerde. Tabii ki bu bizi sevindiriyor, sevindiren bir durum. Bir taraftan doğa canlanıyor, ağaçlarımız çiçek açtı, tohumlarımız yeşermeye başladı. Ama kar inşallah dona çekmezse bundan en iyi şekilde, en verimli şekilde faydalanacağımızı ümit ediyoruz. Duamız, niyazımız da bu şekilde. İnşallah bu kar yağışları Aksaray'ımızdaki hem su ihtiyacımızın karşılanmasında hem tarım sektörünün ve diğer sektörlerin ihtiyaçlarının karşılanmasında katkı sağlar ve önemli bir pay tutar diye düşünüyoruz.